Merhaba arkadaşlar. Castle Nathria'nın ışınlanmalı, taşımalı, kaçmalı boss'u Xy'mox'un incelemesine hoş geldiniz. Xy'mox üç fazdan oluşur. Birinci faz yüzde yetmiş cana kadar devam eder. Birinci fazda Dimensional Tear gate'leri bir boss'un yanına, bir diğeri de arka kısmına açılır. Gate'i kullanma cooldown'u üç saniyedir. Glyph of Destruction alınca tanklar değişir ve değişen tank raid dışına çıkar. Fleeting Spirit Eddie geldiği zaman gate'leri kullanarak onları kite'layın. Kesinlikle size değmemeleri gerekiyor. İkinci faz yüzde yetmiş can geçtikten sonra başlar ve yüzde kırk cana kadar devam eder. Seed of Extinction geldiğinde dört tohumu gate'lerden faydalanarak boss'un zıt kısmına taşınmalıdır. Tohumlar elli yardlık bir patlama alanı yaratır. Mutlaka gate en uzak noktaya açılır ve gate'ler kullanıldıktan sonra tohumlar elli yardlık alanı orada açmaları sağlanır. Withering Touch alan kişiye mutlak sağlam heal atılmalıdır. Eğer tohum taşıyan birisi bu debuff'ı aldıysa başka birisi tohum taşıma konusunda görevlendirilebilir. Üçüncü faz yüzde kırk cana geldiğinde başlar. Dimensional Tear gate'leri bir boss'un yanına, diğeri de combat alanının ortasında bulunan silahın bulunduğu orta kısmı açılır. Edge of Annihilation on saniye boyunca çekmeye başladığında boss'ta kalabilirsiniz. Fakat cast'e dikkat ederek silahın alanından gate'i kullanarak kaçabilirsiniz. Burada en güzel taktik on saniye boyunca sizi çekerken son iki saniye kala silahın bulunduğu alandaki gate'e doğru koşup hemen boss'un diğer tarafından çıkmaktır. Üçüncü phase'de stack oynamak daha uygundur. Aura of Dread sürekli vuran bir hasardır. Bunu healer'ların fixlemesi gerekmektedir. Normal modda Seed of Extinction dört adet çıkar. Heroic moddaki farklılığı ise bunların sekiz adet olmasıdır. Videolardan ötürü Ready Check Boss ve Fatboss T V ekibine teşekkür ederim. Raid taktikleri hakkında daha derinlemesine bilgi almak isterseniz Wowhead sitesine bakabilirsiniz. Tüm Türk guildlerine progresinde başarılar.